Merhaba arkadaşlar, ben Oğuzhan Şahin. Bu dersimizde sizlerle birlikte HTML kodlarında bulunan form elemanlarından bahsedeceğim. Öncelikle bu ders iki dersten oluşacak. Bu dersimizde dediğim gibi sadece bir ön tanıtımmış gibi düşünebilirsiniz. HTML'de bulunan form elemanlarından bahsedeceğim. Ancak data alışverişine girmeyeceğim. Bir sonraki derste de bu HTML formlarından PHP kodlarına veri nasıl aktarılır bunu göstereceğim. Şimdi hemen form elemanlarımıza bakacak olursak, bakın burada bir input, işte bir iki tane input var. Burada radio butonlarımız var. İşte select box vesaire, bunlardan bahsedeceğim. Kodlarını göstereceğim. Hemen Atom editörümde buradan şöyle biraz kısaltmam gerekiyor. Bu taraftan kısaltamıyorum. Şöyle kısaltalım. Bakın, input type text, name isim, value bu bir değerdir. Bakın şimdi burada şunu da bir şu tarafa yaslayalım. Bunu bu tarafa yaslayalım. Şunu şuradan biraz çekersek okey. Hatta bunu biraz bu tarafa kısabiliriz. Bunu da bu tarafa doğru açarsak tamamdır. Evet. Şimdi value değeri nedir diye düşünecek olursak, yani input diye bir etiketimiz var. İçerisinde bir type'ımız var. Bakın bu type'a text girilmiş. Yani yazı anlamına geliyor bu. Yani bu input'umun tipi yazı. Yani bu input'uma sadece text, aslında sadece demeyelim de klavyedeki bütün tuşları tanıyacak. Yani bu input'um. Name vermişim. Bir ismi var bu input'un. Bu input'un bir kişiliği var. Onu işaret eden bir değer var. İsim. Bunu bir dahaki derste göreceğiz. Value. Value nedir? Bunun üzerinde durmuş olduğu değerdir. Şimdi value değeri atarsanız direkt siz buna HTML etiketini çağırdığınızda bu bir varsayılan değer olarak gelir. Tabi bunu değiştirebilirsiniz buradan. Yani burayı her değiştirdiğinizde böyle değişik değişik yazılar da yazabilirsiniz. Fark etmez. Her yazdığınız değer aslında buradaki value değerini değiştirir arkadaşlar. Yenilediğimde tabi eski haline gelecektir. Ancak bunu silip buraya herhangi bir veri yazıp formu datalar ile göndermek istediğim zaman tabii ki buradaki value değeri gitmeyecek. Benim buraya yazmış olduğum değer gidecek. Şimdi farklı bir örnek daha var. Placeholder adında bir örnek. Yani placeholder ne diyelim parametresi var. Yani input'a verilebilen bir placeholder parametresi. Bu açıklamadır yazıyoruz. Neymiş bu açıklamadır dediğimiz şeyin olayı? Buraya tıkladığımda bakın yazı gitmiyor. Yazıyı yazmaya başladığımda gidiyor. Ama boş yazıyı tekrardan sildiğimde oradaki açıklama gözüküyor. Bunun amacı da budur arkadaşlar. Placeholder kullanımının.
Evet, input text'i geçtik. Radio butonları var. Bu çoktan seçenekli verilerde bir tane seçmeye yarar arkadaşlar. İşte sarı, yeşil, mavi, herhangi bir tanesini seçeceğim. Bunun da olayı bu. Başka bir olayı yok. Select kullanımı var. Bakın name'lere dikkat edin. Bakın radyoda name'ler aynı. Birden fazla seçenek var. Bir tanesini seçmek için name'leri aynı olacak arkadaşlar. Eğer name'leri değiştirirseniz birkaç tane de seçebilirsiniz. Yani oradan o size sıkıntı çıkarabilir ki değer alırken de size sıkıntı çıkaracaktır. Select. Select'te bir name atıyorsunuz. Bir isim. Tabi bunlar dediğim gibi verileri çekmekte yarıyor. Altında option etiketleri var. Option'ların bir değerleri var arkadaşlar. Ve içerisinde etiketlerin arasında bir yazı var. Bu nedir? Şimdi burada bir seçmeli, yani aşağı doğru inen seçenekler sunan bir form elemanı bu. Üzerine tıkladığımda buradan herhangi bir değeri seçebiliyorum. Şimdi buradaki kişi seçiniz tıkladığımda bu select'in değeri 0. Oğuzhan Şahin'i seçtiğimde bu select'in değeri artık 1. Yani value 1 oluyor. Şimdi bir de burada işte çok satırlı bir form elemanımız var. Bu da text area. Buradaki rows 8 satırdan ibaret olduğunu, cols 80 şuranın uzunluğunu belirtiyor, 80. Cols'un tam olarak neye tekabül ettiğini bilmiyorum. Şimdi mesela buradan 40'a çekelim. Burayı da 4'e 4 satıra düşürürsek gördüğünüz gibi 4 satır ekranda 4 satır yer açıldı. Yani onun o kadar boyutu var demek istiyor. Ama siz buraya istediğiniz kadar değer girebilirsiniz. Buradaki o 4 satır mevzusu sadece ekranda gözükecek olan 4 satırlık kısımdan ibaret. Buraya işte bu text area'yı bir işte haber içeriği girerken kullanabilirsiniz. Mesela veya blog yazısı yazarken kullanabilirsiniz. Bunu da geçtik. Input checkbox. Checkbox'lar nedir? İşte seçip kaldırabiliyorsunuz bunları. Zaten çoğu sitede görmüşsünüzdür. Sözleşmeyi okudum, kabul ettim. İşte işaretliyorsunuz veya giriş yaparken beni hatırla butonu vardır. İşte o checkbox oluyor. Checkbox'ı işaretliyorsunuz ve silebiliyorsunuz. Ve checkbox'larda birden fazla seçim yapabiliyorsunuz. Çünkü böyle radio gibi name'leri aynı değil.
Burada iki tane de input'umuz var tekrardan. Birisi buton, birisi submit tipinde. Butonun hiçbir işlevi yok. Yani butonu işlev vermek için siz JavaScript kullanabilirsiniz. JavaScript üzerinden bir işlev verebilirsiniz. Gönderici input'ta ise bir submit. Yani form içerisinde olmadığı için şu anda bu submit'imiz nereye göndereceğini, ne yapacağını bilmediği için şu an bunun da bir işlevi yok. Ancak form içinde kullanılsaydı buna bastığımızda buradaki değerleri gerekli yere gönderecekti. Şimdi bunların dışında direkt buraya yazmak istemedim. Kafanız karışacağını düşündüğüm için buraya yazmak istemedim. Bir tane input, hatta iki tane input var. Bir tanesini unuttum, bir tanesini de yazmak istemedim. Şimdi bir tanesi şu hidden diye geçiyor. Yani gizli input. Formunuzun içerisinde gözükmesini istemediğiniz inputlara hidden etiketi veriyoruz. Yani hidden tipini belirliyoruz. Buna da gizli diyelim mesela. Buraya bir varsayılan değer atıyorsunuz arkadaşlar. Buraya bir değer veriyorsunuz. Kişi bunu görmüyor. Bakın sayfayı yeniliyorum. Kişi bunu görmüyor. Sayfada gözükmüyor bu. Ama gizli ismiyle bu değer gönderilecek olan sayfaya gönderiliyor. Bir de şöyle bir şey var. Şuraya iki tane BR atalım. Satır atlatma kodu. Bir de şöyle bir şey var. Number var. Number nedir? Number şudur. Harf girmeye kalkarsınız. Zaten klavye seslerinden duyuyorsunuzdur. Harflere rastgele basıyorum. Almıyor. Sayılara bastığım zaman alıyor. Küsuratlı sayılar da yazabiliyorsunuz. Ama bunun bir de şöyle bir olayı var. Tam sayı olarak arttırıyor. Ve şu anda herhangi bir şekilde küsuratlı sayı göndermiyor veya yazdırmıyor. Bunu yapabilmek içinse buraya any eşittir step yazacaksınız. Şöyle nokta 01 değil de bunu virgüllü olarak alıyorduk. Evet. Şu anda any step yaptıktan sonra artık değerleri de gönderebiliyor diye biliyorum ben. Bunu genelde şey için kullanıyoruz arkadaşlar.
Nasıl diyeyim size? Para birimlerinde, yani atıyorum bir restoran otomasyon sistemi yazıyorsunuz. Burada bir fiyat girilmesini istediniz. O fiyatı girmek için number kullanabilirsiniz. Yani bu bir filtreleme aracı olarak da görülebilir. Sadece sayı almak istediğinizi belirtirsiniz ve sadece sayı girdirirsiniz. Yanlış hatırlamıyorsam bu any step'ti. Eğer bir yerde hata yapmadıysam tekrardan bakmak istiyorum. Step any de olabilirmiş. Bakalım. Büyük ihtimalle step any'dir. Ben orada bir yerde hata yapmış olabilirim. Evet. Step any arkadaşlar. Ben orada hata yaptım. Yerlerini karışık almışım. Özür dilerim. Yanlışımızı da düzelttiğimize göre form elemanları bu kadar, yani bu kadar değil aslında da benim aklıma gelmiyor şu anda herhangi bir şey. Büyük ihtimalle unuttuğum kesin vardır. İnşallah yoktur da var büyük ihtimalle. Ben kendime şu an güvenemedim. Size anlatacaklarım bu kadar. Zaten bunlarla beraber çoğu şeyi halledebilirsiniz. Umarım ders yararlı olmuştur. Eğer unuttuğum varsa da siz yorum kısmında bana bildirirseniz ben onu da anlatmaya çalışırım. Videoyu tekrardan gerekirse yayınlarım düzelterek. Bir sonraki derste görüşmek üzere arkadaşlar. Hepiniz kendinize iyi bakın. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum arkadaşlar.